Hud suresinin 114. ayetinde gündüzün iki tarafında, gecenin bölümlerinde namaz kılınması emrediliyor. Gündüzün iki tarafında kılınacak namazlar sabah ve akşam namazları ise gecenin bölümlerine sadece yatsı namazı kalıyor. Burada bir karışıklık yok mu?
Evet, şimdi burada Hud suresi 114. ayetinde Allahü Teala gündüzün iki bölümünde diyor. Taraf bölüm anlamına gelir. Yani şimdi mesela şu kablo, kablonun bölümleri. İşte bu uçları olur bu. Bu da taraf olur. Ama o uç olsa bile kendinin bir parçası olması lazım. Gündüz güneşin doğuşuyla batışına kadar olan kısımdır. Gündüzün bir parçası olması lazım. Gündüzün iki bölümünde diyor. Peki Kur'an-ı Kerim'de Allah bir ayeti bir başka ayette açıkladığını çok açıkça bize bildirdiği için onu İsra suresinin 78. ayetinde gündüzün iki bölümünü bize anlatıyor. Orada diyor ki Akimis salah lidulukiş şems. Güneşin batıya kaydığı vakitte namazı kıl. Şimdi güneşin batıya kaydığı vakit, güneş tam tepeden batmasına kadar süren bir vakittir. Demek ki güneşin tam tepesinde oluşundan batana kadar kılınacak namaz sayısı kaç taneymiş buraya göre? 2 tane. Yani Hud suresi 114'e göre 2 tane. Batmasına kadar. Ondan sonra ilâ gasakilleyl, batmasından gecenin soğuğuna ya da karanlığına kadar. Soğuğuna kutup bölgesi için Allahü Teala gasak kelimesini kullanıyor. Son derece önemli bir kelime. Allah'ın kelamı elbette öyle olur. Gasak kelimesi hem soğuk anlamına gelir hem gecenin karanlığı. Niye soğuk? Çünkü bizim bulunduğumuz bölgelerde de dünyanın her yerinde de artık güneş ışınları etkisini kaybeder. Hem bir soğukluk başlar hem de karanlık. Ama kutup bölgesinde eğer güneşli geceler yaşanıyorsa, beyaz geceler deniyor. Orada da serinliği görürsünüz, yatsının bittiğini anlarsınız. Ondan sonra ve Kur'an el fecr ve fecrin Kur'an'ında, yani o fecir ışıklarının üst üste biriktiği zaman ki onu da Allah Bakara 187. ayetinde şey yapıyor, anlatıyor. Hatta yetebeyyene lekumul haytul ebyad minel haytil esved minel fecir. Fecir tarafından siyah çizgi beyaz çizgiden size göre net belirleyinceye kadar ki bu da beyaz gecelerde kutup bölgesinde de net bir şekilde gözüküyor. Dünyanın her yerinde oluyor. Peki şimdi burada bu ayette güneşin batıya kaymasından gecenin kararmasına kadar bir namaz da olabilir, birden fazla da olabilir. Şimdi havanın kararmasına kadar güneşin batışı, akşam namazının başlangıcı ondan önce. Onu da yine şeyden öğreniyoruz. Hud 114'ten orada Allahü Teala ve zulefen minel leyl diyor. Gecenin zülfe, zülfe yakın demek. Yani gecenin gündüze yakın vakitlerinde kılın diyor.
Zülef çoğul olduğu için en az 3'dür. O zaman emirler de en az da belirlenir. Çünkü en çoğun sınırı yok. Milyar, katrilyonlara kadar gider. En az da belirlenir farz. O zaman gecenin 3 bölümünde namaz kılmak gerekiyor. O 3 bölümünün üçüncüsünü Nisa suresi 78. ayet fecir diye belirledi. Sen sabah namazının fecri sadık olduğu vakitte, yani ufkunu aydınlanmaya başladığı zaman fecri kaziptir. Şöyle bir kubbemsi bir ışık olur. Fecri kaziptir. İnsanlar sabah namazı olduğunu zannederek, yani yanıltıcı bir ışıktır. Ama ufuk boyunca siyah ve beyaz, yani en alt taraf siyah çünkü henüz kara aydınlanmamış. Üst taraf da beyaz bir çizgi haline geldiği an arada da kırmızılık olur. Kara beyaz çizgi haline geldiği ana kadar namaz kılınmaz. O anda sabah namazı başlar. Peki sabah namazı o zaman iki tane eksik kaldı. İki tane eksik de işte ve zülefen milel değil dediğimiz akşamleyin güneş batmasının arkasından akşam namazı, ondan sonra da güneş ufukta kayboluncaya kadar yatsı namazı kılınır. Peki Allahü Teala akşamla yatsı arasında bir vakit koymamış. Öğle ile ikindi arasına koymamış. Yatsının sonunu belirlemiş. İkindinin sonunu belirlemiş. Zaten başka ayetler de var. Yani hepsini burada okuyacak değiliz. Arzu edenler bizim sitemizde okuyabilirler. Bütün ayrıntılarıyla hadisleri de görürler. O da öğle ile ikindinin, akşamla yatsının birleştirilebileceğinin Kur'an'ı delilidir. Resulullah da hiçbir problem yokken birleştirmiştir. Yani bu bize örnek olacak şekilde. Yani ne demek? Çünkü namaz asla terk edebileceğimiz bir ibadet değildir ama bazen öyle olur ki birleştirmek zorunda kalırsınız. Öğle ile ikindi, akşamla yatsı da birlikte kılınabilir. Bütün bunları bu ayetlerden ve ilgili bütün hadislerden öğrenmiş oluyoruz.
Yani soruda gündüzün iki tarafında kılınacak namazlar sabah ve akşam namazı denmiş. Öyle değil, olmadı ortaya çıkıyor. Öğle ve ikindi namazları.
Ama maalesef birçok tefsir öyle yazıyor.
Evet, yani gündüzün iki tarafında kılınacak namazlar öğle ve ikindi.
Evet, yani meallerde, ama bu Diyanet'in meali öyle gündüzün iki tarafında demiş.
Diğerleri de akşam, yatsı ve sabah.
Evet, maalesef ben bunu düzgün yazdığını zannediyordum ya. Ama dipnotunu doğru yazmış. Evet, gündüzün iki tarafından maksat güneşin tepe noktasına gelmesinden önceki ve sonraki dilimler demektir. Buna göre sabah namazı gündüz yok ki.
Yok, önceki ve sonraki olmaması lazım zaten.
Allah! Ya ben doğru yazdığını zannediyordum ya.
Duluktan öncesini de gündüzün iki tarafı saymış.
Yani dedim ki bir tane doğru yazan birisi var zannetmiştim ama yazık.
Evet.